Merhaba arkadaşlar, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar böyle menekşe setleri hazırladım. Bunları da böyle sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Şöyle beşli bir set arkadaşlar, üç tane ayrı ayrı setler hazırladım. Bunun üstünde çiçekleri var. Böyle bunlar özel tür arkadaşlar. Hem de gayet çok güzel, büyük formları da çok güzel. Şöyle e, bu birinci set arkadaşlar. Şöyle bu da ikinci set. Böyle kendim ayarladım bunları. Hepsinin yaprak formları da farklı. Böyle arkadaşlar. Çok güzeller gerçekten yaprak formları. Bu da çok farklı. Şöyle kenarları e, tırtıklı. Bayağı da bir büyük. Bu da aynı şekilde üstü çiçekli, tomurcuklu. Bu da böyle arkadaşlar ikinci setim. Burada da üçüncü setim var arkadaşlar. Bunlar böyle satışta. Bu da çiçek açıyor. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar çok güzel çiçeği var. Üstü tomurcuklu. Gayet güzel, çok sağlıklılar arkadaşlar. Böyle kaçırmayın derim. Harika formları var. Şöyle dolu dolu yapraklı. Şu ortadaki e, küçük olmasının sebebi de minyatür arkadaşlar. O yüzden öyle. Türüne göre arkadaşlar. Hepsi de özel tür. Bunlar zaten böyle katmerli e, çiçekleri var. Böyle şu anda üç tane set hazırladım arkadaşlar. Almak isteyen arkadaşlar olursa Zeynep'in Güzel Çiçekleri Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Bu ikinci set. Bu da birinci set arkadaşlar. Böyle. Eğer almak isterseniz Zeynep'in Güzel Çiçekleri dediğim gibi Instagram hesabımdan oradan ayırabilirsiniz. Böyle arkadaşlar. Burada da dua çiçekleri var şu anda elimde kalanlar. İsteyen arkadaşlar da olmuştu. Bir arkadaşa yine ayıracağım. Böyle. Bu da kabartmalı yapraklı. Bu da çok güzel bir tür arkadaşlar. Her yerde bulunmuyor. O yüzden böyle biraz fazla almak istedim. E, dua çiçeği seven arkadaşlar da var. O yüzden ben de çok seviyorum bu, tür, bu türü. Bir tane de inşallah kendime ayıracağım.
Böyle bir fırsatım olmadı. Ee, ayıracağım kendime de. Böyle arkadaşlar. Özellikle böyle güzellerini seçiyorum arkadaşlara. Ee, hani dolu dolu. Yani benim için de müşteri memnuniyeti çok önemli. Arkadaşların memnun kalması çok önemli. Bunu da ayırdım. Ee, bu da Elif Hanım'ın. Böyle bir tane inci menekşe kalmıştı. Ee, onu ayırdım. Şöyle bunları ayırdım. Arkadaşlar istemişti. Bunları da ayırdım. Böyle. Bunlar da inşallah arkadaşlar hafta içi e, kargolamasını yapacağım. E, burada da üretimde olan fidelerim var. Arkadaşlar şu anda e, episkiye isteyen arkadaşlar olmuştu. Ben de sipariş verdim. Yasemin Hanım'dan sipariş vermiştim. E, kendisi pazartesi günü kargolama yaptı. Tabii P T T kargoda biraz sıkıntı, bugün elime ulaştı arkadaşlar. Yani şu anda çok kötü durumdalar. Bakar mısınız? Şöyle göstereyim size yakından. Yani e, bekleyen arkadaşlar vardı. Satışını yapmayı düşünüyordum. E, elimde kalmadığı için Yasemin Hanım'da e, vardı. Ben de almak istedim. Ama maalesef arkadaşlar bunları bu şekilde satışını yapamam. En azından buradan e, göstereyim sizlere de. Yani bunların toparlanması gerekiyor. Böyle arkadaşlar. Yani formları da bozulmuş. Ben de anlaşma yaptım. E, yurt içi kargoyla inşallah arkadaşlar. Bundan sonra yurt içi kargoyla e, çiçeklerinizi göndereceğim. Bir gün en fazla, yani en geç iki gün içinde elinize ulaşacak. Bunları da Yasemin Hanım'dan aldım. Kendisinin de YouTube kanalı var. Kendisini de severek takip ediyorum. Bunlar gayet güzel. Formları da çok iyi. Ee, bir sıkıntı olmamış kohleralarda. Bunlar da özel tür arkadaşlar. Soran arkadaşlar olduğu için o yüzden almak istedim. Ben de Yasemin Hanım'dan aldım. Böyle bunların da satışını yapacağım. Çünkü gayet iyi, sağlıklılar. Ama arkadaşlar dediğim gibi bunların satışını yapamam. Bekleyen arkadaşlar vardı. Maalesef arkadaşlar. Yani bu şekilde sizlere de gönderemem. Böyle buradan e, ayırabilirim. Şunlar var e, iyi durumda olan. Bunlar benim kendi ektiklerim. Böyle bunlar da fide arkadaşlar. İsteyen arkadaşlar olursa şöyle göstereyim.
Tam netleştirmiyor. Telefonda sıkıntı. Yani şunlar var elimde fide olarak. Yani mini fide. Şöyle arkadaşlar, bunlar iyi, gayet güzel, sağlıklı. Şu var. Bir de şu var. Şu da tam e, toparlanmamış. Bakar mısınız? Yani toparlanmadı. Şöyle yaprağından belli oluyor yumuşak olması. Şöyle bunlar da zaten çok minik. Dediğim gibi şu ikisi, bir de şu var. Bu, bu da olabilir. Bak gayet güzel arkadaşlar. Bakar mısınız yaprağına? Yani ben de sağlıklı e, olan çiçekleri satışa koyuyorum tabii ki. Böyle arkadaşlar. Burada da e, Yeter Hanım'ın e, episkiyaları var. Ayırmıştım kendisine. Şöyle anaçlar hepsi üzeri dolu yavrulu böyle. Bu da böyle arkadaşlar. Bir de bu yeşil olan gayet güzel. Üzerlerinde de böyle dediğim gibi yavruları var. Bunları anaç olarak satışını yaptım. Bu da bahara kadar arkadaşlar, şu yavruları da büyüdüğü zaman Yeter Hanım da yedeklemek için ayırabilir. Böyle bunları da zaten ayırmıştım. Bunlar da Cennet Hanım'a inşallah gidecek. Ee, şu şunu arkadaşlar, e, bekleyen arkadaşlar var dediğim gibi. E, şunların bunların satışını yapamayacağım için arkadaşlar, o yüzden üretime aldığım e, çiçeklerimi feda edeceğim. Üretime almıştım aslında, bunlar satışta değildi. Ama e, isteyen arkadaşlar varsa, yani arkadaşlar istiyorsa bunlardan e, gönderebilirim. Şu anda iki tane şu pembeden var. Dediğim gibi yani bunlar da gayet sağlıklı. Formları da çok güzel arkadaşlar. İsterseniz bunlardan gönderebilirim. Üretimdeydi ama e, beklediğiniz için o yüzden bunları da istiyorsanız e, satışını gerçekleştirebilirim. Bunlar da toparlanması gerekiyor. İnşallah toparlanırlar. Bunlar gayet sağlıklı arkadaşlar. Bunlar da benim e, üretime aldığım anaçlarım.
Gizlenmiş, birbirinden
Şöyle çok güzel e, bebekleri de çok güzel büyümeye başladı. Böyle şu var arkadaşlar, isterseniz bu da satışa koyacağım. Bu da mor çiçek açan bir tür episkiya. Bunlar da arkadaşlar pembe açıyor. Bu ve bu. Yani e, bunu da satışa koyabilirim. Bu bende kalsın çünkü elimde başka pembe açan tür yok. Bu var arkadaşlar. Bu var. Bir de o gösterdiğim iki tane pembe var. Bir de bu var. Satışa koyabileceğim. Bu da üretimde arkadaşlar. Bunlar da Sevim Hanım'ın ayırmıştım. Bunlar da bir süre bende kalacak. Ondan sonra gönderimini yapacağım inşallah.
Biz takipçiler için çok önemli bir kişilikti. Ben de şey görmeyi istedim.
E, bunun böyle fidesi var, göstermiştim. Şöyle arkadaşlar, isterseniz fide olarak şöyle göstereyim, yan yana koyayım, büyüklüğünü de görün. Gayet güzel, sağlıklı. Bunu da satışını yapıyorum. Dediğim gibi bunlar üretimde ama e, içinden e, böyle sağlıklı, formları iyi olanları satışa koyuyorum arkadaşlar. Şöyle şu var. Fide olarak satışta, hani satışını yapabileceğim olanlar arkadaşlar. Mesela şunu e, çok minik olduğu için mesela şunları yapamam. Şunlar çok minik. Şunun satışını yapabilirim. Bunun, bunun, bir de bunun arkadaşlar. Bu da büyük ama bunun şu anda kendine e, gelmemiş. Bakar mısınız? Yaprakları yumuşak olduğu için onun satışını yapamam. Böyle arkadaşlar, bugünlük de böyle bir video çekmek istedim.
Gelmeyene.
Dediğim gibi e, isteyen arkadaşlar olursa Zeynep'in Güzel Çiçekleri Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz.
Sen çok seviyorsun.
Şurada var arkadaşlar bu satışta. İsteyen arkadaşlar olursa bu da salon çiçeği. Böyle
Hı. Bu ne?
bu var. İsteyen olursa Rex begonyası.
Bu ne?
Pembe yapraklı arkadaşlar.
Arkadaşlar değil. Bu çiçek. Arkadaşlar böyle çiçek.
Böyle. Beni izlediğiniz için de çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Böyle mi? Evet, evet, böyle. Bak böyle.
Şöyle masamın üstü dolu. Bayağı bir e, çiçek dolu. Tabii ki e, bazıları sipariş olduğu için masa, masanın yarısı gidecek inşallah arkadaşlara. Böyle bu kısım bu şekilde arkadaşlar. Şöyle uzak bir çekim yapayım.
Böyle arkadaşlar. Abone olmayan arkadaşlar da varsa abone olurlarsa çok sevinirim. Buradan hepinize çok teşekkür ediyorum destekleriniz için, güzel yorumlarınız için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.